Hem mesela Ya ardubla'i ma'eki ve ya semâ'u aqli'i ve gîdal mâ'u ve kudiyel emr ve stevet alel cûdiyyi ve qîle bu'den lil kavmiz zâlimîn. İşte şu ayetin bahri belagatından bir katreye işaret için bir üslubunu bir temsil aynesinde göstereceğiz. Nasıl bir harbi umumide bir kumandan, zaferden sonra ateş eden bir ordusuna ateş kes ve hücum eden diğer bir ordusuna dur der, emreder. O anda ateş kesilir, hücum durur. İş bitti, istila ettik. Bayrağımız düşmanın merkezlerinde, yüksek kalalarının başında dikildi. Esfelüs safiliğine giden o edepsiz zalimler cezalarını buldular der. Aynen öyle de padişah-ı bimisal kavmi Nuh'un mahvi için semavat ve arza emir vermiş. Vazifelerini yaptıktan sonra ferman ediyor. Ey arz, suyunu yut. Ey sema, dur, işin bitti. Su çekildi. Dağın başında memur ilahinin çadır vazifesini gören gemisi kuruldu. Zalimler cezalarını buldular. İşte şu üslubun ulviyetine bak. Zemin ve gök iki muti asker gibi emir dinler, itaat ederler diyor. İşte şu üslup işaret eder ki, insanın isyanından kainat kızıyor. Semavat ve arz hiddete geliyorlar. Ve şu işaretle der ki, yer ve gök iki muti asker gibi emirlerine bakan bir zata isyan edilmez, edilmemeli. Dehşetli bir zecri ifade eder. İşte tufan gibi bir hadise-i umumiyeyi bütün netaiciyle, hakaikıyla birkaç cümlede icazlı, i'cazlı, cemalli, icmalli bir tarzda beyan eder. Şu denizin sair katrelerini şu katreye kıyas et. Şimdi kelimelerin penceresiyle gösterdiği üsluba bak. Mesela وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيم'deki kel-urcûnil kadim kelimesine bak. Ne kadar latif bir üslubu gösteriyor. Şöyle ki, kamerin bir menzili var ki Süreyya yıldızlarının dairesidir. Kameri hilal vaktinde hurmanın eskimiş beyaz bir dalına teşbih eder.
Şu teşbihle semanın yeşil perdesi arkasında güya bir ağaç bulunuyor ki, beyaz, sivri, nurani bir dalı perdeyi yırtıp başını çıkarıp Süreyya o dalın bir salkımı gibi ve sair yıldızlar o gizli hılkat ağacının birer münevver meyvesi olarak işitenin hayali olan gözüne göstermekle medar maişetlerinin en mühimmi hurma ağacı olan sahranişinlerin nazarında ne kadar münasip, güzel, latif, ulvi bir üslubu ifade olduğunu zevkin varsa anlarsın. Mesela 19. sözün ahirinde ispat edildiği gibi وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا deki tecri kelimesi şöyle bir üslubu âliye pencere açar, şöyle ki, tecri lafzıyla yani güneş döner tabiriyle kış ve yaz, gece ve gündüzün deveranındaki muntazam tasarrufat-ı kudret-i ilahiyeyi ihtarla sani'in azametini ifham eder. Ve o mevsimlerin sayfelerinde kalemi kudretin yazdığı mektubat-ı samedaniyeye nazarı çevirir, Halık-ı Zülcelal'in hikmetini ilam eder. Ve ceale şemse siraca, yani lamba tabiriyle şöyle bir üsluba pencere açar ki, şu alem bir saray ve içinde olan eşyaysa insana ve zihayata ihzar edilmiş müzeyyenat ve mat'umat ve levazımat olduğunu ve güneş dahi musahhar bir mumdar olduğunu ihtarla, sani'in haşmetini ve Halık'ın ihsanını ifham ederek tevhide bir delil gösterir ki, müşriklerin en mühim, en parlak mabut zannettikleri güneş, musahhar bir lamba, camit bir mahluktur. Demek, siraç tabirinde Halık'ın azamet-i rububiyetindeki rahmetini ihtar eder. Rahmetin vüs'atindeki ihsanını ifham eder. Ve o ifhamda saltanatının haşmetindeki keremini ihsas eder. Ve bu ihsasta vahdaniyeti ilam eder ve manen der. Camit bir sirac-ı müsahhar hiçbir cihette ibadete layık olamaz. Hem cereyanı tecri tabirinde gece gündüzün, kış ve yazın dönmelerindeki tasarrufat-ı muntazamayı acibeyi ihtar eder ve o ihtarda rububiyetinde münferit bir sani'in azamet-i kudretini ifham eder. Demek şems ve kamer noktalarından beşerin zihnini gece ve gündüz, kış ve yaz sayfelerine çevirir ve o sayfelerde yazılan hadisatın satırlarına nazar dikkati celbeder.
Evet, Kur'an güneşten güneş için bahsetmiyor. Belki onu ışıklandıran zat için bahsediyor. Hem güneşin insana lüzumsuz olan mahiyetinden bahsetmiyor. Belki güneşin vazifesinden bahsediyor ki, sanat-ı Rabbaniye'nin intizamına bir zemberek ve hilkat-ı Rabbaniye'nin nizamına bir merkez, hem nakkaş-ı ezeliğinin gece gündüz ipleriyle dokuduğu eşyadaki sanat-ı Rabbaniye'nin insicamına bir mekik vazifesini yapıyor. Daha sair kelimat-ı Kur'aniyeyi bunlara kıyas edebilirsin. Adeta basit, meluf birer kelimeyken, latif manaların definelerine birer anahtar vazifesini görüyor. İşte ekseriyetle üslubu Kur'an'ın geçen tarzlarda ulvi ve parlak olduğundandır ki, bazen bir bedevi Arap bir tek kelama meftun olur, Müslüman olmadan secdeye giderdi. Bir bedevi, "Festa' bima tu'mer" kelamını işittiği anda secdeye gitti. Ona dediler, Müslüman mı oldun? Yok dedi. Ben şu kelamın belagatına secde ediyorum.